Alarm botu attım, sal burayı.
Sağ olsun.
One A.
Spike yerleştirildi.
Nice oğlum.
Jet bir yere zıpladı ama nereye zıpladı? Yakın olabilir ya. Jet Q attı. Büyük ihtimalle yakın. İleriye bakıyorum. Sağ al. Sağ al. Al sağımı. Ok atacağım yakına. Buralarda kesin adam var.
Görüş sağlıyorum.
Attım. Burası boş. Boş. Öldü. Bakıyorum. Git. Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
78 Andrevan.
Aga be. NT ya. Yapacak bir şey yok.
Şey yoktu ya, zırhım yoktu.
Şok oku.
Son 30 saniye.
Don't pick, don't pick, don't pick. Don't pick.
Oğlum üstüme gelse ben vururum onu. Sıkıntı yok. Koşsun ya, hepsine değil.
Görüş sağlıyorum.
Of.
Bana avcı derler.
Tamam.
Öldü bir tane.
Bir düşman kaldı.
Şok oku.
Ya bunlar da ne mid sevdası varmış ya.
Allah'ım dinize sokayım. Şu jetle oynayayım da ölmesin ya.
Brion mid.
Cehennem geliyor. İleriyi tarıyorum.
What?
Oh my god.
Hey senin ben o kaf...
Alabiliriz oyunu. Ölmezsin.
Görüş sağlıyorum. Şok oku.
Bir düşman kaldı.
Elektrikte.
Karşımızda kimse kalmadı.
Take off. Go, go short, go short.
Jet.
İnşallah drone'un önünden gitmezsiniz kardeşlerim. En sevmediğim şeydir.
Uç bakalım.
Evet. Drone'un
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Burada burada, vur onu, vur onu. İşaretleyemedim.
Görüş sağlıyorum.
İşaretlesem vururdunuz lan.
Bir düşman kaldı.
İşi bitti.
55 kanka. Low HP Jett low HP.
I'm 1 HP, don't pick.
Jett low HP 2.
Okum geliyor, bekle.
50 canı var.
Yük kalmadı. İleriyi tarıyorum.
Gördün mü?
Nice.
Bak.
Tek şerif bro.
Tek tek pikleyip öleceğinize böyle yapın.
Bir.
Adam mal oluyor.
Şerif al.
Ne görecekler?
Oh, nice.
Ya çekilin abi.
Sabah.
Enayi ölüsü.
Flash bombası. Bomba.
One here, one here.
Parla.
Oh, nice, nice, bro.
Hedef indirildi.
I'm sorry bro.
Adamı öldürttün kanka.
Beni ilgilendiriyor mu peki?
Biz niye B'ye killci ultisi attık mıkı?
Spike yerleştirildi.
Uf, yeni skin buldum. Lan bu FPS
Geliyor.
Ben vallahi adam vuramıyorum.
düşürüyordu.
Kaçın bence.
Nerede boşluk var?
Ya aklım çıktı. Ananı satayım.
Bıçak atıldı.
Çok korktum ya.
Düşman baskılandı. Ortadan kalktı.
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü.
Oy. Sude izleyince ben. Bir tane daha. Main main.
Ayakta kalan son oyun.
Onu da vurdum bak, sen kralsın onu da vurursan bu arada.
Don't pay, don't pay, don't pay. Don't pay. Don't pay, don't pay, don't pay.
Hop tak. Hop tak. Oy.
Good job.
Ölmeye. Bunu 3 vuram ananas suyu olur gibi.
Baskılandı.
Görüş kısıtlanıyor.
Kimse kaçamaz.
Oha lan.
Double pick yedik. Ananı satayım. Yakın kanka.
Kaçış yok.
Sağında, hemen sağında. Sana orada.
Flash bombası. Bomba atıyorum.
Helal oğlum. Info vermesem de adam vuramıyor he.
Flash bombası.
Bir düşman kaldı.
Killjoy heaven.
Aga nasıl oynuyorum ben bu koyu ya?
Be heaven.
Spike B'de düştü.
NTV abi, aynen öyle.
Flash pick yemeyelim de abi. Haydi E atacağım.
Alarm botu çıktı.
Attım.
Bıçak atıldı. Düşman baskılandı.
1 HP Skye 1 HP.
Bomba atıyorum.
100 vurdum kanka. Nice nice. Go rest me. Ulti aç aç.
Kimse kaçamaz.
Revive me, thank you.
Dolduruyorum. Görevin daha
Thanks you neyse artık.
To city, to city.
Ah!
Spike yerleştirildi.
Sarmal bomba yolda.
Parla.
Wall, wall. Place your wall.
O flash ne?
Bariyer kuruldu.
Hmm.
Ne yapacağımı şaşırdım amına.
Kazandık ki.
I have flash.
Parla.
Geliyor. Kaçın bence.
Oğlum açıktaymış bomba.
Oy oy oy.
Wow.
Çözemediler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enjoy mekanik.
Bir düşman kaldı.
Etti mi?
Nice bro. You are so good bro.
Tabanca.
Don't worry, be happy.
Dahi diye yazılır, dahi diye okunur.
Dilci olan
One canteen.
Spike yerleştirildi.
<laughs> kantini.
Bir düşman kaldı.
Kantin diyor.
Ananı site.
Haritaya bak. Çok anlık yakalandım ya. Arkasını dolaştı ya da solda. Tamam, arkasını
Yok yok üstte. Orada.
dolaştı.
Tower'da. Ananı satayım.
Ya. Oğlum tecrübe tecrübe. Post plant oynayanın tecrübesi budur.
Haddini bil.
Ama kapalı kurduğu için işe yaramadı.
Eyvallah eyvallah. Sus, ben Suudi'ye etkiledim 10 numara şerif vuruşlarımla.
Tek tabanca.
What this is Pakistan? Samina mina.
<laughs> Oy!
Bir düşman kaldı.
Korktum lan.
Oy.
Spike A'da düştü.
Asistimi almışım beleş.
Adam nerede?
Ya bottom frag win alıyorum, çok iyi.
Baskılıyorum.
Main gelmezse topum bu arada, söyleyeyim mi?
Bomba.
Evet. Yine top olmadığımı yine götü kurtardık. Koşarak vurur musun lütfen?
Son 10 saniye. Savunucular kazandı.
Oyun bitti.
What this is Pakistan?